Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Bir numara adam arkadaş.
Ekrem İmamoğlu.
Dürüst, de, de, şey, samimi.
Tamam. Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Ben onu nefret etmişim. Önceden severdim. Çok, bir ilk olarak severdim, şey ettim ama şimdi nefret ediyorum.
Bir Rizeli olarak. Kaç yıldır efendim bu nefret başladı, yapamıyorlar? Kaç yıldır?
dört beş seneden beri.
dört beş sene. Peki ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde A K P'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu. Kime oy verirsiniz?
İmamoğlu'na tabii ya.
İmamoğlu'na.
Evet.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Ya öyle cebimde bir lira para yok. Nasıl e, yaşam ekonomide ben yetmiş üç yaşında. Ha? Yalan söylüyorlar kardeşim ya. Yalan söylüyor. Cebine sor, bir lira parası yoktur ya.
Teyzemize soralım. Teyze nasılsın? Buraya bak.
Allah Allah şükürleri iyi.
Yaş yirmi beş var mı teyzeciğim?
Var var ya, ondan da fazla, ondan da.
Maşallah.
Ha.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ya hepine verdik bir şey yok. Dediler ki bir de İmamoğlu'na verelim, bir de onu deneyelim da.
Tamam.
He.
Peki Tayyip Erdoğan deyince aklına ne geliyor?
Hiçbir şey gelmiyor hiç. O sıfır, sıfır.
Tamam. Ee, AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu olsa genç bir teyzemiz olarak oyu kime verirsiniz?
O, o şeye de şimdi bu sefer İmamoğlu.
İmamoğlu'na. Tamam. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl teyzeciğim?
Çok zor o anan keste çok.
Uçuyoruz diyorlar.
Uçar, uçar. Zaten öyle her şey pahalı, her şey pahalı.
Efendim Merhaba. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza temiz siyaset geliyor.
Tamam.
Ee, bugün yirmi milyon nüfusu olan bir İstanbul kentimizi yönetiyor. Şu anda güzel bir yönetimi var.
E, başarıların devamını diliyorum.
Karşınızda olsa ne sorardınız kendisine şu an? Bir şey sorar mıydınız? Arzu, istek.
Ee, ülkenin ülkenin gidişatıyla ilgili sorardım. Yani şu o, olan adaletsizlikler, haksızlıklar. Ee, yani şu anki ülkemizde şu an gidişatımız hiç iyi değil.
Onu nasıl düzeltirsin diye sorardınız.
E, nasıl düzeltirsin diye sorardım, evet.
Recep Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Aklımıza e, adaletsizlik geliyor, yolsuzluk geliyor. Yani şu anda düzen tamamen e, bozulmuş. E, bugün e, Yunanistan'ın botları ülkemizin sınırlarına kadar girmiş, karasularımıza girmiş. Şu anda bakıyorsun hiç kimsenin umurunda değil. Tamamen şu anda israf has safhada, e, lüks yaşamak has safhada. E, yani şu anda halkın içerisine e, girmekte e, çekiniyorlar, giremiyorlar. Giremiyorlar. Tamamen kendilerine bir özel bir şey kurmuşlar, e, alan kurmuşlar. Onun içerisinde bocalanıp duruyorlar şu anda.
Peki ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu olsa siz oyu kime verirsiniz?
Ben İmamoğlu'na veririm.
Neden İmamoğlu'na veriyorsunuz?
İmamoğlu dürüst siyaset yapıyor.
Daha düzelecek diye.
Daha düzelecek. Evet, geleceğe doğru umut veriyor.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Sıfır, sıfır, sıfır. Şu anda ülkemizde şu anda çok adaletsizlik var. Gelir düzeyi yükselmiş. Fakirden garibandan alıyor, zengine veriyor. Şu anda ülkemizde gerçekten o kadar hayat bağlılığı, sıkıntılar var ki eskiden...
Peki Rizeliler diyor ki sıkıntı yok, her şey yolunda, araba dolu, lokanta dolu.
Hayır efendim, hayır efendim. Rizelilerin şu anda çayı var. Rizelilerin şu anda çayı var. Her ay burada biçtikleri zaman e, bankaya bırakıyorlar. Şu anda e, ne kadar kriz olursa olsun Rize'de kriz etkisini göstermiyor.
Öyle mi?
Tabii. Şu anda her alana yaydığın zaman, hayata yaydığın zaman gerçekten şu anda ekonomisi çok kötü durumda var. Şu anda on iki milyon emekli, ben emekli olmamışım. on iki milyon emekli maaşı alan var. E, şu anda on iki milyon beş yüz on altı bin lira alan var.
on iki milyon beş yüz bin, on altı.
Şu anda adam ev kirası veriyor. E, çocuk okutuyor. Geçiminde çok zorlanıyor. Ama bakıyoruz ki e, kesinlikle, kesinlikle şu anda mesela e, ülkemizde mecliste e, sucuk partileri yapılıyor.
Toz pembe bir ekonomi yok. Evet.
E, orada has safhada e, kesinlikle, kesinlikle bunu yani bunu örtbas etmek, gizlemek artık daha bunu, bunu e, şeyi bir sığmıyor.
Kalk bir çorbaya nasıl seksen lira vereceğim düşününce mızrak çuvala sığmıyor.
Kesinlikle sığmıyor.
Nereye gidiyor ülke? Nereye gidiyor?
Ülke felakete gidiyor. Şu anda ülkemizin durumu hiç iyi değil.
Bir an evvel değişim.
Bir an evvel seçim olması lazım.
Erken seçime ihtiyaç. Erken seçim şart.
Erken seçim şart.